Gel abi. Ha, yüzüne de şey yapıyor. <laughs> Oğlum bayağı güzel oldu biliyor musun?
Şöyle biraz bir hareketli davranalım. Ne kadar
Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bu videomuzda OnePlus'ın yeni modeli OnePlus 8T'yi inceleyeceğiz. Az önce izlemiş olduğunuz video, zaten ekranda gördünüz, OnePlus 8T'nin video tarafındaki portre moduyla çekildi. Normalden biraz farklı bir giriş yapmak istedik çünkü ben gerçekten OnePlus 8T'yi çok beğendim. Uzun süredir pek çok cihazı incelerken hissetmediğim kadar böyle telefonda yükseldim falan. O nedenle hem biraz daha farklı bir giriş yapmış olalım hem de hazır böyle bir giriş yapmışken cihazın kamerasıyla bu sefer incelememize başlayalım istedim. Öncelikle ama şunu söylemem lazım. OnePlus 8T şu anda bildiğiniz gibi Türkiye'de resmi olarak henüz satılmıyor. Bize cihazı inceleyebilmemiz için sevgili Emre Albayrak verdi. Kendisine buradan da teşekkür etmiş olayım. Emre'yi daha önce yine bizim kanalda bize ulaşamadığımız Xiaomi cihazları vermesiyle zaten tanıyorsunuzdur, hatırlıyorsunuzdur. OnePlus 8T'yi sağ olsun verdiği incelememiz için tekrardan teşekkür edelim. Şimdi OnePlus 8T benim gerçekten uzun zamandır kullanırken bu kadar keyif almadığım, pek çok noktasında çok ciddi şekilde beğendiğim bir telefon oldu. Kamerasıyla başlayacağız demiştim. Bu seferlik kamerayı anlatmaya başlayayım. Şimdi teknik tarafları falan söyleyeceğim ama OnePlus 8T'nin kamerasında neleri çok beğendim, benim dikkatimi neler çekti onu anlatmak istiyorum. Birincisi, çektiğiniz fotoğraflarda müthiş bir gerçekçilik var. Renklerde, genel fotoğrafın görünümünde bizim bugüne kadar daha çok iPhone cihazlarda konuştuğumuz hem video tarafında hem fotoğraf tarafında çok gerçekçi sonuçlar elde ediyor. Bu gerçekçiliği özellikle portre modunda çok iyi görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi her telefonun aslında portre modları birazcık birbirinden farklı. Kimi telefonda arka tarafın bulanıklığını ayarlayabiliyorsunuz. Bu sayede çok daha yapay bir bulanıklık, fazla bir bulanıklık da yapabiliyorsunuz. Biraz daha doğal tonlara yakın, daha az bir bulanıklık da yapabiliyorsunuz. OnePlus 8T'nin portre modu ile çekilmiş fotoğrafları ve videoları gerçekten o kadar doğal bir şekilde arkayı flulaştırıyor ki o fotoğrafa baktığınızda çok böyle göze güzel görünen iyi bir fotoğraf elde ediliyor. Telefonun kamerasıyla alakalı en beğendiğim konu bu oldu. Bir ikincisi, baktığımız zaman gece konusunda iki farklı seçeneğiniz var elinizde. Bir tanesi normal otomatik modda fotoğrafı çekiyorsunuz. Aynı yine iPhone'da olduğu gibi telefon bulunduğunuz ortamın ışığına göre ne kadar ışığınız azsa belli bir uzun pozlama yaparak size bir gece moduyla aslında fotoğraf çekiyor ama dediğim gibi bunu kendisi otomatik olarak yapıyor ve siz otomatik modda fotoğraf çektiğinizde 2-3 saniye bulunduğunuz ortamın ışığına göre Fotoğrafınızı açarak rengini gece modunda iyi fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Bir de telefonun içerisinde gece manzarası diye bir seçenek var. Onu yaptığınız zaman bizim işte bu Huawei telefonlarda falan dediğimiz geceyi gündüz yapma olayını o yapıyor. Karşılaştırmalı fotoğrafları görüyorsunuz şu anda zaten. Hani bir tarafta gerçekten çok çok aydınlık, sanki gündüzmüş gibi elde edilen fotoğraflar. Normal otomatik modda çekerseniz de doğal olarak daha karanlık ama biraz daha normal, daha doğal kabul edebileceğimiz fotoğraflar ortaya çıkıyor. Bu arada telefonun arkasında dörtlü bir kamera sistemimiz var. IMX586 sensör kullanan 48 megapiksellik optik imaj sabitleyici destekli ve f1.7 diyafram değerinde bir ana kameramız var. 16 megapiksellik 123 derece oldukça geniş açı sunan bir IMX481 sensör kullanan ultra geniş açı kameramız var. 5 megapiksellik makro, 2 megapiksellik de derinlik. Kamerada tek beğenmediğim makro kamerası arkadaşlar. Hep söylüyorum, bu genellikle çok yardımcı olarak konan, hani P30 Pro'daki makro bir tek çok iyiydi. Ondan gayrı hemen hemen bütün telefonların makro modları çok iyi değil. Bu telefonun da bir tek kamerada makro modunu sevmedim ama doğal çok güzel çekiyor olması, gece performansı, video performansı, stabilizasyonla beraber falan. Hani ben hep şunu söylerim. Ya OnePlus çok güzel telefonlar üretiyor, inanılmaz hızlı çalışan, işte şarj konusunda iyi olan falan filan ama kamera konusunda hep biraz geri kalıyorlar bence diyordum. Bir önceki nesli ben kullanamadım. En son 7 Pro kullanmıştım. Bu bir seri atlayıp direkt 8T için konuşacak olursam gerçekten kamera 10 numara olmuş bence. Ben çok beğendim genel deneyim anlamında. O nedenle de kamerayla başlayalım dedim ama isterseniz birazcık daha normale dönüp tasarımla incelememize devam edelim. Tasarım tarafında arkadaşlar cihazımızın önü ve arkası cam. Burası böyle metalmiş gibi görünüyor ama cam arkadaşlar ve Corning Gorilla Glass 5 ile beraber korunuyor. Yan çerçevelerimiz alüminyum. Farklı renk seçenekleri var. Benim elimdeki böyle biraz maviye çalan gümüş modeli, ancak yeşil ve Cyberpunk 2077 özel sürümü gibi farklı modelleri de bulunuyor OnePlus 8T'nin. Stereo hoparlör var. Bir tanesi üst tarafta ahize bölümünde, bir tanesi de alt tarafta. Stereo olması dolayısıyla zaten gayet iyi bir hoparlör performansı var. Ne yazık ki kulaklık girişi telefonda yer almıyor. Ya USB tip C üzerinden bir kulaklık kullanmak zorundasınız ya da direkt olarak kablosuz bir kulaklık kullanmak zorundasınız.
Adaptör kullanmadığınız takdirde OnePlus 8T'de. Parmak izi sensörü telefonun ekranının içerisine gömülmüş durumda. Oldukça hızlı. Ben kullanırken herhangi bir problem görmedim ki hani tam oturtamasanız bile düzgün bir şekilde algılıyor. İyi bir parmak okuma sensörüne yer verdiklerini söyleyebilirim. Ön taraftan baktığımızda hemen köşede ön kameranın oluşturduğu bir çentik alanımız var. Onun dışında ekran kasa oranı olarak da gayet iyi bir telefon. Bir de şunu söyleyebilirim. Hani çok böyle günümüzde ağır ve büyük cihazlara alıştığımız için OnePlus 8T nispeten tabii ki yine büyük ekranı, birazdan onları da anlatacağım ama hani incelik ve hafiflik anlamında birazcık daha ergonomik, biraz daha bugün günümüzün o büyük ve ağır telefonlarına göre bir tık daha zarif sayabileceğimiz bir akıllı telefon olmuş. O anlamda da cihazı beğendim. İsterseniz yavaş yavaş ekranla devam edelim. Hatırlarsanız bu serinin bir önceki modelinde, yani OnePlus 8'de 90 Hz'lik bir tazeleme hızı, 180 Hz'likte bir ekranın dokunma hassasiyeti oranı vardı. Bu modele geçtiğimiz zaman tazeleme hızı 120 Hz'e arttırılmış ve 240 Hz'likte bir dokunma hassasiyeti var ve bence daha da önemli olan bu hızı cihazla Fluid AMOLED panelle birlikte. Yani hem AMOLED tabanlı bir ekranınız var hem de 120 Hz tazeleme hızıyla 240 Hz dokunma hassasiyeti var. Ben zaten performansa da birazdan söyleyeceğim. OnePlus benim için bir hız telefonu arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim, genellikle işte biz ne deriz? Ya iPhone cihazlar hani hep iyidir, uygulamaları çok iyi çalışır, akıcılığı hiç kaybolmaz falan. Doğru. Ama eğer söz konusu hızsa gerçekten bir iPhone kullanıcısına şu telefonu verin. Hani hızdan başı döner, öyle söyleyeyim ki ben şu anda Apple Watch videosu hala çekemedim. Çekmek için iPhone 11 Pro kullanıyorum. iPhone 11 Pro'dan OnePlus 8T'ye geçince bayağı yani hızım arttı. Menülerde o 120 Hz'in de desteği ve tabii ki cihazın kendi ara biriminin çok hızlı çalışması, Snapdragon 865 gibi falan olması, yani şunu sanıyorum ki ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Tam bir yarış arabası gibi telefon konusunda, inanılmaz hızlı bir akıllı telefon. Oyun falan konusunda da hem ekran hem performans tarafında çok tepede olduğu için orada da çok güçlü bir oyun telefonunuz olmuş oluyor. Burada onu da görmüş oluyorsunuz. Bu arada 6.55 inç bu görmüş olduğunuz ekran ve Full HD Plus çözünürlük kullanıyor. AMOLED tabanlı bir ekran olduğu için isterseniz her zaman açık ekran özelliğinden de faydalanabiliyorsunuz. Performans demişken bu telefonda Snapdragon 865 işlemci, 8 GB RAM ve 12 GB RAM olmak üzere iki farklı sürüm, 128 GB depolama ve 256 GB depolama olmak üzere yine iki farklı sürümü var. UFS 3.1 kullanıyor cihazımızın dahili depolama alanı. Orada da bu telefonun hız telefonu olması aslında destekleniyor. Ne yazık ki microSD kart desteği yok ama zaten baz model 128'den başladığı için çoğu insan için fazla fazla yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Kamera konusunu zaten en başta söylediğim için orayı atlıyorum arkadaşlar. Ve son olarak isterseniz gelelim bataryaya. Batarya konusunda aslında en önemli olan konu cihazın kutu içerisinden gelen hızlı şarj adaptörü. Çünkü bizim geçtiğimiz günlerde aslında Realme 7 Pro'da da gördüğümüz, biliyorsunuz OnePlus, Realme, Oppo aslında aynı şirketlerin, aynı gruba bağlı şirketler ve ismi değişse bile teknoloji olarak aslında çoğu noktada aynı teknolojileri kullanıyorlar. Bizim Realme tarafında Super Dart ismiyle gördüğümüz 65 wattlık hızlı şarjı burada başka bir isimde görüyoruz ve telefon neredeyse yarım saatte 4500 miliamperlik pilini %100 oranında doldurabiliyor arkadaşlar. Niye neredeyse 30 dakika diyorum? Çünkü %99'a gelmesi 31-32 dakika sürüyor. Onun o %1'i en son %100'e atması 8-9 dakika sürüyor. Aslında tam %0'dan %100 olmasını beklerseniz 39 dakika sürüyor hemen hemen, ama dediğim gibi yani ben %99'u da artık %100 gibi saydığım için neredeyse yarım saat diyorum. Onu da belirtmiş olayım. Telefonun genel pil performansı aslında gayet ortalama. Çünkü 4500 miliamper pil zaten hani günümüzün standart değeri, ama bununla beraber çok güçlü bir işlemci olduğu için pil tüketimi oluyor. 865 çok aslında pil tüketen bir işlemci doğal olarak güçten dolayı. Bir de 120 Hz tazeleme hızı olan ekran da bakmayın, o da aslında tüketiyor. Bir günü çıkartır mısınız? Çok oyun oynamadığınız takdirde çıkartırsınız ama bence burada işin güzel olan tarafı şarj adaptörüyle beraber hani gün içerisinde çok yoğun kullanımda pili bitirseniz bile yarım saat hemen şarj edersiniz. 15-20 dakika en kötü şarj edersiniz. Telefon zaten 15-20 dakikada %70'lere %80'lere çıktığı için çok büyük bir problem olmaz diye düşünüyorum. Ben telefonu genel anlamda gerçekten çok beğendim. Türkiye'de resmi olarak satıldığında tabii fiyatı ne olur? Fiyatına göre hani fiyat performans dengesi iyi mi olur kötü mü olur bilmiyorum. Ama bu cihazlar zaten hani Emre de bize verdiği için rahat rahat söylüyorum. Biraz Türkiye'de böyle yurt dışı IMEI kaydıyla falan tercih edilen cihazlar olduğu için öyle tercih edecek insanların tabii ki belli başlı riskleri, işte garantisinin olmayışını falan kendi aldığı için ona bir şey söylemiyorum ama hani gözü kapalı alınacak bir cihaz mı? Evet, bence gerçekten gözü kapalı alınacak bir cihaz. Onu çok rahat söyleyebilirim. Sizin OnePlus 8T ile alakalı düşünceleriniz neler? Lütfen yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kaç dakika sürdü Doğuş?
12.48 oldu abi.